Değerli dostlar, Ankara'dan merhabalar. Emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili, mağdurlarla ilgili Ankara'da ne var ne yok? Mecliste yeni torba kanun var mı? Kanun teklifi var mı? Engellilerin Anayasa Mahkemesi'ndeki durumu ne oldu? Ve elbette ki Bağkurlu kardeşlerimizin prim yapılandırması dahil verilen vaatler olsun, ihya olsun, bunlarla ilgili gelişme var mı? Gelin hep birlikte meclisin gündemine bakalım. Hemen söyleyelim, emeklilerle ilgili meclis adeta kanun teklifi bombardımanına tutulmuş. Şimdi bakıyoruz ki özellikle emeklilerle ilgili çok sayıda kanun teklifi verilmiş mecliste. Malum olduğu üzere biliyorsunuz emekli maaşları maalesef günlük hayatı idame ettirmekten çok uzak. Maalesef enflasyon şartlarında göz önünde bulundurduğunuz zaman sadece gıdanın zamlarına bile yetişmesi mümkün olmadığı için haklı olarak milletvekilleri en fazla emeklilerle ilgili kanun teklifi verilmiş. Şimdi bakıyoruz kanun tekliflerine. Evet, en düşük emekli maaşı asgari ücret olsun deniliyor. Ve biliyorsunuz Haziran ayında Kurban Bayramı var ve dolayısıyla emeklilik ikramiyesi var. Emeklilik ikramiyesinin de en az asgari ücret tutarında güncellenmesine yönelik kanun teklifi verilmiş. Evet, bu hafta içerisinde verilmiş. Yine bakıyoruz, emeklilik bayram ikramiyeleri artırılsın deniliyor. Ve bayram ikramiyeleri ile ilgili de çok güzel tespitler yapılmış arkadaşlar. Bakın neden? Bu ikinci kanun teklifinde 2018 yılında bayram ikramiyesi 1000 liraydı deniliyor. Kurbanlık fiyatı da 1000 liraydı. Yani bayram ikramiyesi ile doğrudan doğruya bir kurban alabiliyorsunuz. Küçük baş elbette ki. 2025'e geldiğimiz zaman yani şu andaki ikramiye miktarı ne kadar arkadaşlar? 4000 lira. Yani şimdi 4000 lirayla nasıl bir kurban alacaksınız? Şimdi en küçük bir kurban bile, küçük baştan bahsediyorum, 15.000 liranın altında değil. Ve dolayısıyla şöyle bir tespit yapılmış kanun teklifinde. İkramiye 2018 yılından itibaren sadece %300 artırılmış ama kurban fiyatı %1400 artmış. Bu anlamda bayram ikramiyesinin artırılması isteniyor haklı olarak değerli arkadaşlar. Yine bakıyorum meclise, yani neredeyse o kadar çok kanun teklifi verilmiş ki ve verilenlerin tamamı genelde tamamı emeklilerle ilgili, emeklilerin maaşlarıyla ilgili.
Evet. Yine başka bir kanun teklifi. Muharrem ayının 13. gününün Aşure günü olarak dini bayram ilan edilmesi istenmiş. Bu da ilginç bir kanun teklifi. Elbette ki toplum istiyorsa toplumun taleplerinin gündeme gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, yine çırak ve stajyerlerle ilgili bir kanun teklifi verilmiş. Ne deniliyor burada? Bakalım, staj ve çıraklık mağdur arkadaşlar çok merak ediyor. Haklı olarak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun veri tabanında alınan rakamlara göre 2014 yılında çıraklık ödemesi yapılan 359 bin, staj ve kursiyerlik ödemesi yapılan 146 bin kişi bulunurken bu sayılar 2024 yılında 521 bin ve 1 milyon 385'e ulaşmıştır diyor. Evet, bunlardan bahsedilmiş ve ne denilmiş burada? Mesleki Eğitim Kanunu. Evet. Staj ve çıraklıklarla ilgili iş gücünün yenilenmesi sağlayacak yeni mezunluk nitelik ve nitelikle yetersiz olduğuna ilişkin şikayetler de artışla eş zamanlı olarak gerçekleştirilecek. Yani burada staj ve çıraklık mağdurlarının mağduriyetin giderilmesine yönelik değil de mevcut olan staj ve çıraklık müessesesinin iyileştirmesi, özlük haklarını iyileştirmesi, şartların düzenlenmesiyle ilgili kanun teklifi verilmiş arkadaşlar. Evet. Bu hafta başka mağdurlara ilişkin bir kanun teklifi var mı? Maalesef yani diğer mağdur arkadaşlarla ilgili, çalışanlarla ilgili başka bir kanun teklifi yok. Evet, zaten biliyorsunuz bu kanun teklifleri zaten hep muhalefet milletvekilleri veriyor. Bunların yasalaşması zor olduğunu biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ben sadece kimlerle ilgili düzenleme verilmiş diye aslında bunların da gündeme gelmesi son derece önemli. En çok neyi beklememiz lazım? Şu anda esnaf sanatkarların durumu, Bağkurların, SSK borçlarının durumu, prim affı yapılandırması, vergi borçlarının yapılandırması ile ilgili bunun çok sık bir şekilde gündeme gelmesi gerekir ki hükümet bu düzenlemeyi bir an önce çıkarsın. Çok sayıda arkadaş bunu soruyor. Elbette eninde sonunda çıkacak. Çünkü bu son ekonomik tabloyla birlikte maalesef gecikti. Çıkacak mı diye bana sorarsanız mutlaka çıkması gerekiyor ve ben bu sene içerisinde çıkacağını bekliyorum. Değerli arkadaşlar, çok fazla videoyu uzatmayalım. Şu andaki gelişmeler bunlardan ibaret. Önceki torba kanunda emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili ve bütün mağdurlar ismini söylemeye gerek yok. Zaten biliyorsunuz, hepinizi tek tek biliyorum.
Torba kanuna ilave maddeler falan da olursa Ankara'dan sizler için takip etmeye ve derhal kanalımızdan bildirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak ve tavsiye ederek kanalımızın büyümesine katkınız olabilir. Bu kanal elbette ki sizin kanalınız. Şimdilik hoşça kalın.